Evet arkadaşlar, yine bir Ersin Demir farkıyla baş başasınız. Neredeyim? Ana vatanım, doğduğum topraklarda Karaburna'dayım. Nevşehir'den herkese buradan sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Ana yarım e, Durdu teyzemin evindeyim. Bakın Durdu teyzem ne yapıyor, neler yapıyor. Bir beraber bir göz atalım.
Kırım.
Ha. Evet. Durdu teyze anlatmayayım, ne yapıyorsun?
Pekmez kayna diyorum.
Oo, bereketli olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun. Gözen kurban olsun. Sizler için pekmez kayna diyorum.
Evet, söyle bakayım şimdi bu pekmez neyle oluyor? Nasıl oluyor? Neyden oluyor?
Bağa gidiyor, üzümü topluyorum, kasalara koyuyorum.
Ha?
Getiriyorum, torbaya dolduruyorum. Güzelce hortumuna yıkıyorum üzümü.
Üzümü. Evet.
Ondan sonra da çiğneyim. Ondan sonra da e, teşte koyuyor, haşlıyor.
Çuvalın içine dolduruyorsun üzümü.
He, on torba, torbanın içinde çığırıyor.
Onu çiğniyorsun. Ha.
Ondan sonra da haşlıyorum.
Böyle şimdi şu an haşlama aşamasında değil mi?
Hayır, haşlama geçti. Bu sabaha kadar durdu.
Ha. Oo maşallah.
Pırıl pırıl duruldu. Şimdi de kaynatma aşaması.
Ha, ilk önce haşlanıyor, ondan sonra kaynıyor.
He, bir gün bekli, iyice duruluyor. Ondan sonra bu kaynanma aşamasında.
Evet.
Hepiniz için yapıyorum Allah izin verirse.
Oy maşallah.
Güle güle yiyin.
Dur. Bakayım şöyle bir alayım bakayım. Bunun içine ne ilave ediyorsun? Ne atılır bunun içine? Söyle bakayım.
Hiçbir şey, topraktan başka bir şey atılmaz.
Ne toprağı atıyorsun bunun içine?
Bekmez toprağı, beyaz bir toprak var. Bizim bu yörede aşağı toprak var.
Güzel yurt.
Ha, güzel yurtta orada beyaz toprak var.
Evet.
Haşlamadan önce soğukken bir kepçe atıyorum şundan bir.
Ha.
Bir teştin içine. Böyle soğukça karıştırıyorum. Ondan haşlanıyor.
Şimdi o toprağı atmazsak olmuyor mu bu iş?
O toprağı atmazsan eş.
Ha.
Olmaz.
Bekmez topraksız olur mu, olmaz mı?
Olmaz.
Bekmez oğlum, topraksız bekmez olmaz. Annen kurban olsun.
Olmaz gülüm, topraksız pekmez olmaz yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Tatlı tadı olmaz o zaman, eşki olur.
Mı?
Topraksız olmaz. Olmaz. Olmaz.
Olmaz mı? Kesinlikle.
Topraksız tatlı olmaz, ekşi olur.
Be ona toprak atmasan o pekmez eşki olur. Eşki pekmez olur. Kaşığını şöyle
<laughs>
Onu yu- eşki pekmezi şey, şerbeti yapar oğlum. Miyase karı iyi bilir onu.
Tamam, ortalık karıştı.
Hiç tatlı olmaz.
Ekşi olur.
He.
Ha, şimdi böyle şireli güzel şekerli olur yani.
He, şimdi böyle şekerli olur.
Evet. Buradan şimdi kaç litre çıkıyor bu şu kazandan?
on beş yirmi litre çıkar.
on beş yirmi litre.
He, bu az da onun için dolu olsa daha çok çıkar.
Ha, evet, süper.
Böyle. Benim bahanların, Erdoğan'ımın, ee, kim var orada daha?
Buradan tüm Türkiye'ye göndermen lazım bak. Yeğenin tüm Türkiye'ye yayın yapıyor buradan.
Bütün Türkiye'ye selam, herkese selam.
<laughs> Evet.
Erdoğan'ıma, Hava'ya, e, Elif'ime, Merve'ye, Abdurrahman'a,
Peki bu selamı bu selamı nereden gönderiyorsun? Bir de onu söyle. Neredeyiz biz şimdi?
Karaburun'a da evimden gönderiyor.
Evet, Nevşehir Kapadokya'dan değil mi?
He, Kapadokya'dan gönderiyor. Beni izleyenin herkese, büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim.
Evet. Oh.
Hayırlı günler.